Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün PUBG Mobile oynuyoruz. Livik haritasındayız. ahbegametv hoş geldiniz. Fehmi ve abim yanımda. Merhabalar.
Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar.
Oğlum ne oluyor lan?
Allah çarpsın rezalet bir internet şu an.
Bir şey söyleyeceğim. Biz mi çok kötüyüz yoksa adamlar rekor mu kırıyor?
Abi internette bir şey var. İnternette adamların rekor kırmakla alakalı değil. 156 MS ne ya? Hani 48 MS'de oynuyor adamlar bunu.
Dur abi dur.
Oo, biz yandık abi.
Yukarıdan başlayalım.
Bugün internet var ya bizim çok başımıza bela oldu. Oho, duvarda yürümüyor internet. Allah çarpsın kayalığı yeri görmüşüm. Adamlar bizi sıkmaya başladılar bile. Kanka bence biz PUBG Mobile bugün iptal. Bu ne oğlum ya? Allah sizin gibi internetin belasını vermesin ya. Markasını vereceğim şimdi, anasını avradım çünkü tövbe. Nasılsınız?
Oğlum bu ne lan?
160 MS'de oynuyoruz. Allah sabır, seninkisi çok iyi ama senin şu an iyi.
Ne? Çok kötü. Şu an iyi. Adam gelince 500 çıkıyor.
50.
<laughs>
Oo, he he. DP falan var ha, alayım mı? Bak alıyorum ha. Hayır hayır, AKM'm var zaten. Bir dakika ya, 2 kaskım 3 yeleğim var, ben adamları rushlıyorum. Direkt abi, direkt rushlıyorum adamları. 152 MS internetle adamları vurmaya çalışacağım. Challenge'ımız 152 MS internetle oynamak.
Dur ben de geleyim eski istek var ya olamaz.
Vallahi kesin yollarlar.
<laughs>
152 MS ne abi?
Benim çıkıyor ya. Oğlum kasma oyunlar nasıl bu ayar yapıyor anlamadım.
Arkadaş. Arkadaş neredesin?
Arkadaşlar Barış YKS nasıl sana?
Abi internet çok kötü şu an ya.
Oo. Oo. Ne Lan ne sıkıyorsun oğlum?
İnternet o kadar kötü ki adamların nerede olduğunu bile görmüyorum.
Ha ben de
<laughs> Sana yemin.
hayatımda ilk defa PUBG oynuyorum sanki ya.
<laughs> Kendimi harbiden çok soyutlanmış hissediyorum. Niye? <clears throat> Tamam.
Önünden çekil lan.
Ben de dur, ben de vurayım, dur.
Ne oldu?
Süper süper süper.
Ne oldu?
Abi ben buradan alamıyorum ki görüş açısını ya.
Ateş gidiyor, ateş gidiyor.
Ben iki kişiyi hallettim.
Arkadaş nereden geliyor?
Canlanacak ya.
Nerede abi arkadaş?
Ne oldu? Sen de gittin. O! Üçünü aldım ya.
Şu kişi mi?
Arkadaşlar aşağı inin. Oğlum SKS neymiş kardeş ya? Yazık günü üçünde lobiye yolladım ya.
148 MS'yle de beni yollayacak lobiye.
<laughs> Arkadaşlar. <laughs>
3x falan var, DP var.
Adamlarda full her şey ya. 4 ya.
Fazla ayak sesim var.
Bu saatten sonra daha yok ya.
Oha, burada kaç kişi gitmiş abi?
Oğlum adamlar yok yok ben Allah'ım.
Hiçbir şey yok bunda.
Şey yok işte yok. Değil. Çok sıkıntı başladık ama. 2 7 niye almıyorsun?
Adamlarda yok mu keskin nişancı falan? E drop'a doğru gidelim hadi.
Bekle. Anlatayım da.
Bende 4x, 3x, 2x, 6x, 6x kullanıyorum ama.
Başka?
Hangisi lazım size?
Başka ne kaldı oğlum?
4x vereyim mi?
Bende 6x var. 3x de var.
4x kim istiyor? 4x isteyen var mı?
Teşekkür ederim.
Ben motor buldum.
İnternete bak ya. Allah seni ne yapmasın ya.
Evet.
Sabit kaldı 156 MS'ye. Ne oldu sana bilgisayarım, kendine gelir misin?
Bilgisayardan kaynaklanıyor.
İşte internet şu anda çekmiyor ya bilgisayar.
İnternet berbat.
İnternet berbat abi.
Geliyor.
Bilgisayar çöktü. Bilgisayar çöktü. Şu an o sesi alıyorum. Abi o ses.
Drop'a doğru gidiyorum ha. Hazır mısınız? Drop'a doğru gideyim mi yoksa?
Git git ya. Artık yani gel bir yerler.
Vallahi benim şu anda internet berbat, haberiniz olsun ha.
Uzakta bakarız ya.
Biraz tepeden gidelim.
Bir dakika işte önüne diyorum.
Lan drop çatıda lan.
O ne lan? Bombayla gidiyor mu? O adam var.
İndiririz.
Adam var. Birisi yedi.
Durmayacağım, durmayacağım. Solda durayım mı?
Dur. Farklı yerden sıkıyor.
Abi çok kasıyor ya.
Dikkatli olun.
İnternet bayağı kötü benim.
Kardeş gördüm. Gördüm.
Harikasın.
Canımı aldı. Şerefsiz ya.
Ayak sesi var benim önümde.
Dikkatli ol. Adam var.
Benim burada.
Tamam gördüm gördüm. Film önünde. Vurursun.
Ahmet abi temizledik herhalde.
Yoksa bir daha olabilir. Dikkatli olun. Etrafınızı iyi bakın kardeşim.
Bence yok.
Lan oğlum.
İyi misiniz?
Ben şu an birazcık kötüyüm. Ama M24'ü görünce düzeldim.
Adam mı?
Oo beni bayıldı, beni bayıldı, beni
Gerizekalılar.
götürdü ya.
Lan oğlum bir
Evin içindeymiş.
Ah be.
aldım bir tanesini el bombası.
Kanka ortalıkta dolaşma sakın.
Bir tanesini el bombasını aldım, bir tanesini şeye.
Evin içindeymiş.
Ulan son anda seni kurtaracaktım da olmadı ya.
Evin içinde dikkat.
Öldü öldü.
Öldürdüm öldürdüm. Aa bir tane daha var, bir tane daha var.
Evin içinde.
Bir tane daha var. Ha yok, botmuş o. Biri el bombasına gitti, biri şeye ya.
Botu alırsın be, botu al.
Şimdi
Bot bana mı sıkıyor oğlum? Ne işin var senin burada?
drop'unu açın.
Bilmiyorum vallahi.
Bombayla bomba atın dışarı. Bomba hangi evin çatısında drop işte? Bomba değil. Benim lootumda M24 var, onu alın.
EKS ile başladık var. SKS ile.
Ben de M762'yi bitireceğim ya. Alayım mı şeyi?
Sen de M24 onu al.
Şey yapmak lazım. Alan geliyor.
Ha? Fehmi'de M24 varsa ben bir değiştireyim ya.
Sen bir de mi? Al. Akşam da kaçalım.
6x de var aslında.
Alan geliyor alan.
Ama drop'u alın bence. Drop'u alırsınız.
Abicim 6x nerede?
Drop hangi evin çatısında bomba atın?
Araba var mı sende?
6x 60 mıyız ya? Araba orada şey vardı ya. 6x nerede? Al 6x'i. Hayır. 6x tak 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 6x tak.
Drop hangi evin çatısında ki?
Abi internet şu an berbat ya. Enerji bas, ağrı kesici, ağrı kesici bir şeyler bas ya.
Alabildin mi sen ya? Neredesin sen?
Sen de
Hayır şu an gelmeye çalışıyorum sana. Bas.
Ahmet abi. Bak benim canım koymayacağım.
Abi. Ha, basmıyor mu şu anda can?
büyük basmaz mı? Şey, küçük basmıyor.
Yelek basıyor mu? Aynen basıyorsun. Abi son anda ben biraz bilgisayar saçmalıyor ya. Olmasaydı Fehmi'yi kurtaracaktım da.
Ya. Ben göremedim biliyor musun?
Ya el bombası bir de M762 attım da. Abi ben hiç keyif alamıyorum şu an oyundan ya. FPS'in durumu ne öyle ya, bu kadar vahim.
Baya kötü ya. Benim yine iyi de senin bayağı kötü.
Bayağı kötü, 144 MS yazıyor, görünüyor zaten ekranda.
Buna rağmen de
Alan küçülüyor ve drop düştü karşınıza.
Bilekler patlamış.
Drop bizi dumanlı haber gönderiyor bence.
Drop karşınıza gördünüz mü?
Ha işte.
Bir şey söyleyeceğim drop.
Nerede lan o?
Lan drop yine evin çatısında deme ya. Ha burada burada gel.
Adam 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 adam.
Yok motosiklet.
Aa motosiklet.
Ben de gördüm adam sandım.
Gel al. Al, ben drop almıyorum. Ben biraz adamlara bakacağım.
Drop'u alsana.
Yok nerede ki?
Sağ arkanda işte.
Nasıl lan?
Orada drop var ya, baksana. Kayalığın dibine bak. Oha sende drop görünmüyor.
Oğlum bende görünmüyor işte.
Allah çarpsın. Bana doğru gel. Bak drop.
Aa.
Allah seni ne yapmasın.
Abi bu oyunu en yakın zamanda bırakacağım.
Kur'an çarpsın böyle bir şey olamaz. Sende drop görünmüyor sende.
Drop görünmüyor. Savaşa doğru gidin bence. Çünkü sona kalanlar da orada.
Sen öyle yapıyorum. Ne öyle yapıyorum.
Yedi bir tane.
Nerede?
Bir tane daha yedi.
Aa ne oldu ona?
Evet. İnternet rezalet olmasına rağmen vuruyorum ya.
Geldi mi? Geldi abi.
Ha geldi geldi.
Bir dakika 10 saniye.
Ah be kaçma be.
Nerede o adam?
Lan oğlum ne oluyor internete? Adam az önce gözümün önündeydi.
O da benim gibi kaçmadı.
Yo yo adam kaçtı, hızlıca kaçtı. Ben de gördüm. Ekrandan gördüm. Ama çıkartıyor kafasını, indiriyor.
Şu an göremiyorum ben bir şey.
Ben de göremiyorum.
Sona kalan onlar herhalde. Sona kalan oradaki iki kişi.
Abi sonra kalan onlar da internet.
Size aşağıdan gelebilirler he. Dikkat.
Ha gördüm.
Nerede?
Tam şurada işaretleyeceğim.
Bir dakika.
Şurada.
Orada mı?
Dikkatli.
Hadi be çıkar kafanı ya.
Aa, ciddi bir taraf mı? Acaba sadece onlar mı kaldı? Takım mı?
Bilmiyoruz da 144 MS hala bende. Baya kötü bende. Nasıl vurdum adamı şaşırıyorum valla. Ha gördüm, sağdan gidiyor. Sağdan gidiyor, sağdan gidiyor. Kafanı göster. Ah be. Arka tarafa doğru koştu şuraya. Adam orada, haberin olsun.
Yok. Arka tarafımıza gelmesin bir tanesi.
Meklu abi senin kaskın bir level mı?
Yok 2.
Ray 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 ray. Ray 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 ray.
Tamam gördüm. Varilin orada. Hayır lan, varilin orada değil.
Nerede bu? Beni nereden vurdu? Canım bayağı mı?
Sağ taraftan vuruyor. Sağ taraftan.
Dikkatli ol.
Birbirini vurdular. Tek kişi kaldı. Daha kötü oldu. Tam diğeri nerede?
Ben göremiyorum mu?
O şey o ne? O koşana sen vurmaya çalışıyorsun ya onu vurdu.
Bir de bayağı sağlam silah var. Bunu alırsa şaşırmam. Yok. Şuraya bir sis atayım da. Teşekkür inşallah. Oğlum ne oldu lan bu FPS'e?
Vallahi oyun kendine değil.
Vallahi bende de ya. Biraz oraya doğru düştüğümü fark ettim. Ha gördüm gördüm.
Tamam.
Yok. Adam mıydı lan o? Abi değişik şeyler olmaya başladı. Oyun nasıl kafayı yer.
Alan kalan alan dışında alan dışında ölüyormuş.
Ben şöyle gidiyorum.
Bir dakika. Büyük ihtimal önünde falan yapacağım. Buradan gideceğim.
Oo, internet ne oluyor sana? Bir takılıyor sanki şey anasını satayım.
Bir sondaki adam büyücü mü? Abi gördün mü abi?
Ben gidiyorum, göstereceğim kendimi.
Dur bekle. O varilin arkasında olabilir. Ben hiç dönmedim sana. Nereye gitti oğlum bu?
Burada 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 burada. Beni gördü, beni gördü. Canım çok az. Sağdan gelecek, sağdan gelecek, çıkarttırma. Varili sağdan gelecek.
Tamam.
Atlıyor, benim solumdan geçiyor, soluma geçiyor.
Çok yedi, çok yedi, çok yedi. Ölmesi gerekiyor lan.
Öldüm ben öldüm.
Çok saçma bir oldu ama ben 7 kill aldım ya.
Abi bu kadar saçma birincilik olamaz. Tamam, çok güzel, eline sağlık. Arkadaşlar Livik'te saçma sapan, kasan, donan, takılan, vallahi patlayan çatlayan bir, yani bu kadar rezalet oynanılabilir önce.
Patlayan, patlayan.
Çünkü internet rezalet. Zaten bilgisayarı çöktü.
Sen ölmemişsin.
Yok sen vurduktan sonra tekrar canlanıyorum ya.
Evet.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.